Ee, ve nihayet doğal sayılar. Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım ama havaya anlatıyor gibi hissetmek istemiyorum. Ne olur videodan sonra değerlendirme yapın. Teşekkür ediyorum. Doğal sayılarda bölme algoritmasıyla ve kalan işleriyle ilgili birazcık konuşacağız. Bu kalan ne ve kalanın önemi ne? İşte bu tür şeylere girişmeden önce doğal, doğal sayıları yapı olarak biliyor olmamız lazım. Yani bunu açık bir şekilde ifade edersin elbette. Şimdi bu doğal sayıların hiç de açık bir gösterimi değil. sıfır, bir, iki, üç, E. Bu, bununla da o. E. Ne geliyor? Bu, bunun üçten sonra ne geliyor mesela? Ne üçten sonra beş de geliyor olabilir. <laughs> Bu, ya hani insanoğlunun birbiriyle anlaşması çok garip. Yani sıfır, bir, iki, üç yazıyorum. Bundan sonra dört geleceğini anlıyor. Belki de ben burada beş kastediyorum. Ama tabii ki de beşi kastetmiyorum. Çünkü buraya koskocaman doğal sayılar yazmışım. Ve bu dörtten sonra ve bu dörtten sonra tabii ki de devam edecek. Peki tamam, şimdi dörtten sonra ne gelecek? E, gördüğün gibi bu nokta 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 çok da verimli bir yazılım değil. Onun yerine doğal sayılar her şey tüme varımsal tanımlanır. Doğal sayıları kendisi de o şekilde. Hani çünkü baktığın zaman bir en küçük eleman var. Bu en küçük elemanın adı sıfır. Başka bir şey de olabilirdi. Birden de başlatabilirdin. Bunu birden başlatan kaynaklar da var elbette. Şimdi içinde sıfırı bulunduran bir sayı kümem var. Bu sayı kümesinin en az bir elemanı var. Ve bu elemanlara bir ekleyerek elemanlar oluşturacağım. Bunun illa bir elemanı varsa, yani n diye isimlendirdim. N artı bir de burada. Mecburen. N buradaysa n artı bir de burada. E o zaman sıfır varsa bir de var. bir varsa iki de var. üç, iki varsa üç de var. üç varsa dört de var. dört varsa beş de var. Yani dörtten altıya atlamıyorum. beş varsa altı da var. Gibi. Bunu belki daha düzenli bir şekilde böyle ifade edebilirim. Hala daha bazı sıkıntılar var. Bunları görebiliyor olmamız lazım. Mesela şu, bu tanıma göre şurada bir doğal sayı değil mi? Evet, buyurunuz. Ee, bu iki özelliği sağlayan bir küme daha. Sıfır burada mı? Burada. İçinde bulunan her elemanın bir fazlası var mı? Evet var. O zaman evet. Demek ki bu ikisi doğal sayıları tanımlamak için yeterliymiş. Video patladı. Hadi görüşürüz. Keşke bu kadar kolay paydos edebilsem. Eh, sanırım ışık şu anda çok daha güzel. Kamera kendi kendine alemlere uçmasa, ayarladığım gibi kalsa ne güzel olur değil mi? Değil mi kamera? Değil mi canım? Tamam, üçüncü bir özellik şart. Şimdi şöyle diyeceğim. Eğer şu özelliklere A ve B isimlerini veriyorum. Bu iki özelliği sağlayan bir küme mesela ne bileyim ben şöyle bir notasyon kullandım. Bu ne demek? Ee, A ve B özelliklerini sağlayan bir küme. Herhangi bir tanesi. N bir A B virgülle kaldırayım hatta. N iki A B gibi gibi böyle kümelerim olsun. Bu kümelerin hepsi e, bu iki özelliği sağlıyor olsunlar, tamam mı? Şimdi bariz bir şekilde şunu elde etmem lazım. Bütün bu kümelerde sıfır var. Bütün bu kümelerde sıfır varsa bir de var. bir varsa iki de var. üç falan filan. Bu özelliği sağlayan her kümeyi alıyorum. Yani bütün kümeleri alıyorum. Kesiştiriyorum.
Tamam mı? Bu bana o zaman doğal sayıları veriyor. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Ee, yani ilk başta iki tane özellik tanımladım. Ama bu iki özellik yeterince doğal sayıları vermiyordu bana. O zaman bu özellikleri sağlayan bütün kümeleri kesiştiririm. O zaman doğal sayıları verir bana mecburen. Çünkü doğal sayılar da bunu sağlıyor. Tamam mı? E daha küçük bir küme bunu sağlamıyor. Daha küçük bir küme sağlayabilir mi? Bir düşün, mantıklı. Ee, düşünüyoruz. Çok mantıklı düşünüyoruz. Birazcık e, akıl süzgecinden değerlendirerek geçiyoruz biz bunu. Hayır, yok. Çelişki yöntemiyle kanıtlayabilirsiniz. Şimdi doğal sayılarda sıralama nasıl yapılır biliyoruz. İyi kötü. Yani sayı doğrusu çiziyoruz ki bu sayı doğrusu doğal sayılarda tabii sıfırdan başlıyor. Değil mi? Hani bir sayının diğerinden daha büyük olması demek sayı doğrusunda o sayının daha sağda olması demek bir yandan. Bunu daha güzel ifade edebiliriz tabii ki. Görsel olarak çok şey anlam ifade ediyor ama e, mesela n küçük eşit m gibi bir ifadeyi yazabilmemiz için işte bize bir tane doğal sayı lazım. Bu doğal sayıyı buna eklediğin zaman yani n artı k artı k yapıyorsun. Sayılar doğrusunda sağa doğru ilerliyorsun. Sağa doğru ilerlediğim zaman m sayısını elde ediyorum. İşte bu durumda bir doğal sayının diğerinden daha büyük olduğunu söyleyebiliyorum. Reel sayılarda bir benzerini yaptık hatırlarsanız alıştırma olarak. Orada bir sayı yoktu da bir sayının karesi gibi bir şeyler vardı. O çok teknik bir tanımdı mesela. E bu, bu sefer da teknik bir tanım yok. Çünkü alt tarafta uyarı geçmiş olmam lazım o videoda. Hatta tamam, biz reel sayıların bir şey karesinin pozitif olduğunu biliyoruz ama bir şeyin karesinin pozitif olduğunu ispatlayabilmemiz için sıfırdan büyük olduğunu göstermemiz lazım. O zaman sıralama ne demek zaten biliyor olmamız lazım. O zaman sıralamayı bir sıralamayla mı tanımlıyoruz? O yüzden oradaki tanımı çok teknik bıraktık. Yani çok anlamını düşünmeden. E şimdi bu sefer düşünmemize gerek yok ama kare yok, bir şey yok. Direkt bir doğal sayının kendisiyle topluyorum. Bunun bir sıralama olduğunu kanıtlayabiliriz elbette. Bir yarı sıralama olduğunu kanıtlayabiliriz. E, onu ben burada yapmayacağım. Bu videonun amacı değil. Şimdi devam edip geçen videoda çizdiğimiz o Hase diyagramını hatırlıyor musunuz? E, bazı elemanlar kıyaslanamıyordu. Hani bu elemanla bu eleman mesela şey vardı. Bölünebilme bağıntısına göre sıralamıştım elemanları. bir vardı, iki vardı, üç vardı, altı vardı. Mesela iki ile üçü kıyaslayamıyordum. Kıyaslayamayacağım elemanlar vardı yarı sıralamalarda. Ama şimdi tam sıralama diye bir kavram geliyor. Yani bildiğimiz yarı sıralama aksiyomlarına yeni bir eleman ekliyorum. Yeni bir özellik ekliyorum. Bu özellik diyor ki iki elemanı mutlaka kıyaslayabiliyor olmalısın. Yani ya bu ya da bu. Bunun üçüncü bir seçenek yok. Ya da üç seçenekli yazmak istiyorsan e, küçük eşittir işaretini değil de küçüktür işaretini kullanırsın. O zaman ne olur biliyor musun? Ya N M'den küçük olur, ya büyük olur ya da eşit olurlar şeklinde üç seçeneğe ayırabilirsin. E, gene bu sıralamayı hangi şekilde tanımladığına göre değişir. Ha, bunun kesin küçüklük ifadesini tanımlamak istiyorsan buradaki K sayısını sıfırdan farklı almalısın.
Yani buradan sıfırı çıkarmalısın. Ee, ama benim asıl değinmek istediğim şey doğal sayıların tam yapısı değil, iyi sıralı yapısı. Yani doğal sayıların her alt kümesinin bir en küçük elemanı var. Bu iyi sıralılık prensibi diye geçiyor. Bu asla bariz bir şey değil. Yani neden? İşte bir minimum A gibi bir sayıdan. Mesela malı anlatır gibi matematik videolarında falan bahsetmiş olmam lazım. Mutlak değer videosunu falan izlerseniz şu tarz kümelerden falan bahsediyorduk. Şimdi reel sayıların şu tarz bir alt kümesini alalım. Bu bir aralık. S- e, sınırlı bir aralık. E, ama bir en küçük eleman yok. Bunu biraz düşünmek ister misiniz? Bu en küçük elemanın var olması ne demek? Şimdi en küçük eleman demek, ya tamam hani üç yeterince küçük ama üç bu kümenin bir elemanı değil. üçten büyük herhangi bir sayı bu kümenin bir elemanı fakat en küçük değil. Şimdi bunu birazcık düşünmenizi istiyorum. Çok, evet şimdi çok mantıklı bir şekilde düşüneceğiz. Burada e, üçten büyük herhangi bir eleman bu kümenin bir en küçük elemanı olabilir mi? Düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Mantıklı düşünmece. Hmm. Yok. Neyse bu mesela iyi sıralılık dediğim şey reel sayılarda olan bir şey değil. Hatta tam sayılarda ya da rasyonel sayılarda olan bir şey de değil. Mesela bunu rasyonel sayıların bir alt kümesi olarak düşünürseniz, yani sadece rasyonel sayılardan oluşan bir aralık olarak düşünürseniz de bir en küçük elemanı yok. Tam sayıların da zaten en her alt kümesinin bir en küçük elemanı yok. Hani şöyle bir alt küme aldım. Sadece negatif sayılardan oluşan eksi iki, eksi bir. Ha, bu tam sayıların bir alt kümesi. Eksi bir, eksi iki. Noktaların ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Ama hiç önemli değil. Sonsuza kadar gidiyor işte. Hani hangi elemanları içerip hangi elemanları içermediğiyle ilgilenmiyorum. Sonsuza kadar gidiyor. E o zaman bunun en küçük bir elemanı var mı? Hayır, yok. İyi sıralı değil tam sayılar. Ama doğal sayılar özeldir. Doğal sayılar iyi sıralıdır. Yani her alt kümesinin mutlaka bir en küçük elemanını bulabiliyor olacağız. Bu yararlı bir özellik. Doğal sayılarla ilgili kanıtlar yaparken bol bol kullanacağımız bir şey. Evet, doğal sayıların sayı doğrusu. Burada sıfır, bir, iki, üç şeklinde giden sayılar var. Peki size bir soru. sıfır ile bir arasında bir doğal sayı var mıdır? Ve varsa bunu kanıtlayabilir misiniz? Mantıklı düşünüyoruz. Hmm. Şimdi sıfır ile bir arasında bir doğal sayı olmamasının sebebi ne? Velev ki var. X dedim mesela o sayıya. Tamam mı? X buradaysa x artı bir de burada. Hop, x artı iki de burada. Çünkü doğal sayıların tanımı bu değil mi? Hani doğal, böyle bir doğal sayı varsa onun fazlaları da var. Orijinal küme neydi? Şu. Şimdi şu kümeye x diyeceğim ve A B özelliğini sağladığı için A B diye de belirteceğim. Bu da zaten bizim doğal sayılar kümemiz. Tamam mı? Bu iki kümenin birbirine eşit olmadığını görebiliyoruz değil mi? Şimdi bu küme doğal sayılar değil. Neden değil? A B özelliğini sağlayan en küçük küme bu değil çünkü. Ya bununla bunu kesiştirirsen daha küçük bir küme elde ediyorsun. O yüzden bir kere bu doğal sayılar kümesi değil. Yani ya buraya x diye bir eleman eklersen A B özelliğini sağlayan en küçük kümelikten çıkmış oluyorsun. O zaman bu da bir doğal sayı değil. Demek ki sıfır ile bir arasında gerçekten de bir doğal sayı yok. Buyurun size kanıt. Şimdi dolayısıyla n ile n artı bir Doğal sayıları arasında başka bir doğal sayı da yok yani. O zaman rastgele iki tane sayı yazdığım zaman bu ikisi arasında kaç tane doğal sayı vardır? Sonlu sayıda olduğunu biliyorum. E yaz n artı bir, n artı iki falan filan şeklinde. M eksi n eksi bir değil mi? M ve n'yi saymazsam. Bunu neden diyebiliyoruz? Çünkü iki tane doğal sayı arasında başka bir doğal sayı yok. Dolayısıyla bunu sayarken n, n artı bir, n artı iki falan filan diye sayacaksın. E şimdi bu sayılar n artı m eksi n'ye kadar geliyor. Bu indisleri sayacak olursam bir, iki, üç falan m eksi n'ye kadar. Burası zaten m. Ama m ve n arasındakileri istiyorum. Yani bir, iki, üç falan m eksi n, m eksi n eksi bir. Kafa çalıştı. Yani aslında bir sayı verebiliyorum. Şu iki doğal sayı arasında şu kadar fazla doğal sayı var. Daha fazla olamaz. Sonsuz adet doğal sayı yoktur mesela. Mesela doğal sayılar sonsuza kadar küçülemez. Şimdi boştan farklı herhangi bir küme alalım. Doğal sayılara ait bir küme olsun. Burada işte en az bir tane eleman var. N diye. Başka hangi elemanlar var bilmiyorum. Ama boştan farklı olduğu için en az bir tane var. Eğer sıfır bu kümenin bir elemanıysa o zaman işimiz bitti. Çünkü sıfırdan daha küçük bir sayı yok zaten ve sıfır zaten bu kümenin en küçük elemanı olur. Eğer değilse ne yapacağız? Sıfırla bu n sayısı arasında kaç tane sayı var? N eksi bir tane sayı var değil mi? Sıfırdan başla n'ye kadar sayma. Şu arada toplam n eksi bir tane sayı var. Doğal sayı var. Bu n eksi bir tane doğal sayıyı tek tek değerlendirebiliriz. Şimdi diyelim ki bu kümenin bir en küçük elemanı yok. N'den geriye doğru saymaya başlıyorum o zaman. Bakıyorum. N eksi bir bu kümenin en küçük elemanı değil. Elemanı da olmayabilir. Bilmiyorum ama en küçük elemanı değil. Çünkü en küçük eleman diye bir şey yok. N eksi iki bu kümenin bir en küçük elemanı değil. N eksi üç falan filan. Gidiyor gidiyor gidiyor. En son sıfıra kadar. Sıfır da bu kümenin bir en küçük elemanı değil. O zaman ama bu, bu, bu doğal sayılar var değil mi? Bu kümenin elemanı ise bir tanesinin en küçük eleman olması lazım. Hiçbiri en küçük eleman değilse, ya bu kümenin bir elemanı değilse daha doğrusu, bu n sayısının en küçük eleman olması lazım. Eğer bu sayılardan hiçbiri en küçük değilse ve kümenin bir elemanıysa o zaman doğal sayıların mesela sıfırla bir arasında başka bir doğal sayının olması lazım ki hani şu kümede bu sayılardan daha küçük ama hala en küçük değil. İşte başka bir doğal sayı bulacaksın sıfırla onun arasında, böyle sonsuza kadar küçülmen lazım ama doğal sayılar sonsuza kadar küçülmüyor. Yani saymaya kalktığın zaman böyle elinle tek tek böyle böyle sanki bir e, problem ortaya çıkıyor. Yani mutlaka boştan farklı her kümenin bir en küçük elemanı olmalı doğal sayılarda. Ve bunu kanıtlayabilmeliymişsin gibi. Başka nasıl kanıtlanabilir aklıma gelmedi gerçekten. Şimdi iyi sıralılık birazdan ihtiyacımız olacak bir özellik. Bölme işlemi nasıl yapılıyor? Şimdi bir doğal sayımız var.
Bu doğal sayıyı Q gibi başka bir doğal sayıya bölüyoruz. Sonra bir bölüm elde ediyoruz. Sonra bir kalan elde ediyoruz. Ama bu kalan Q'dan küçük ya da sıfıra eşit. Sıfırdan da büyük ve sıfıra eşit. İki seçenekten bir tanesi. Yani eğer kalan sıfıra eşitse Q'nun N'yi tam böldüğünü söylüyoruz. Zaten bu tanımdan bahsetmiştik. Ama bu çok daha genel çünkü burada her Q her N'yi bölmüyor normalde. Ya tam bölmüyor. Ama bölüyor. Kalanlı bölüyor. Şimdi bu kalanlı bölen mevzusundan bahsetmemiz lazım. Her N ve her Q için biz bu yazılımı kullanabiliyoruz ve bunu tek türlü şekilde yazabiliyoruz. Şimdi kanıtlamam gereken şey bu. Kanıtlarken şimdi dikkat et. Bu N eksi Q çarpı K eşittir R, değil mi? Bir yandan. Şimdi doğal sayılarda çıkarma diye bir şey yok ama e, bunu böyle böyle görebiliriz. Yani sanki burada Q eksi Q eksi Q falan diye böyle K tane Q'yu çıkarmışız da öyle R elde etmişiz gibi düşünebiliriz. Şimdi bir sonraki tanımlayacağım kümeyi de ona göre tanımlayacağım. E tabii N'yi böyle Q'yu K tane çıkarabilmen için öncelikle e, N'nin Q'nun daha doğrusu N'den daha e, küçük olması lazım. Ama işte üç tane seçenek var N ve Q arasında. Ya birbirlerine eşitler ya biri diğerinden daha büyük, değil mi? O yüzden üç seçenek birden ilerleyeceğiz. bir. N küçüktür Q ise bu yazılımda Q çarpı K artı R yazıyoruz ya. R eşittir N, K eşittir sıfır seçersen zaten sen istediğin her şeyi elde ediyorsun. Ki Q sayısı burada N'den büyük olduğuna göre o da R'ye eşit. Ee, istediğim özellikler sağlandı. Eğer bunlar birbirine eşitse K'yı bir seç, R'yi sıfır seç. O zaman gene algoritma sağlanıyor. Ee, şimdi bunlar da takdir ederseniz ki ilginç bir şey yok. Üçüncü bir seçenek ortaya kaldı. N büyüktür Q ise. Yeni bir küme tanımlıyorum. Ee, N eksi Q çarpı K'lardan oluşuyor. Öyle ki şu bir doğal sayı olacak. K bir doğal sayı olacak. Şimdi bir kere boştan farklı olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü N büyüktür Q ya. N eksi Q o zaman sıfırdan büyük. O zaman N eksi Q buranın bir elemanı. Yani boştan farklı bir küme olduğunu garantiledik mi? Ya da K'yı sıfır seçersen zaten N buranın bir elemanı. O yüzden bu P kümesi var ya, boştan farklı. Onu bir yazalım. Mavi kalem silik çıkmıyor inşallah. Ah, belli ki kırmızıyla devam edeceğim. Tabii ki de bu doğal sayıların yapısı ve iyi sıralılığıyla ilgili çektiğimiz acıyı boşuna çekmedik. Bu P doğal sayılardan oluşuyor. Demek ki doğal sayıların bir alt kümesi. Şimdi doğal sayıların alt kümeleriyle ilgili ne biliyoruz? Özellikle boştan farklıysa. Evet, bir en küçük elemanı var. Bu en küçük elemanı R diyelim. Aynen planlaştığımız gibi. Şimdi bu R sayısının Q'dan küçük olduğunu <laughs> göstereceğim. Ya da sıfıra eşit olduğunu göstereceğim. Şimdi sıfıra eşitse zaten kanıtlayacak bir şey yok. Zaten Q'dan küçük. Sıfırdan farklı olduğunu söyleyelim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi diyelim ki R sayısı Q'dan büyük. Yani ben bu işlemi yaptım ama bu R en küçük eleman. Bu kümenin en küçük elemanı. Ve hala daha Q'dan büyük mü? O zaman R'den Q çıkartırım.
Bu da sıfırdan büyük bir sayıdır. Bir doğal sayıdır. R'den Q çıkarttığımda hala daha bir doğal sayı elde ediyorum. Demek ki N eksi Q K eksi Q. Yani şurası R zaten. Bir daha Q çıkarttım. Bu hala daha P'nin bir elemanı ve R'den küçük. Şunu daha açık bir şekilde yazayım. Burası P'nin bir elemanı ve R'den daha küçük. E bu nasıl oldu? Ben R'nin zaten en küçük eleman olduğunu söylemiştim. E, demek ki e, tamam, çelişki buldum. Yani R büyüktür Q olamaz. R illaki Q'dan küçük bir sayı olmalı. Şimdi bu teoremin varlık kanıtı. E bir de teklik var. Yani tamam ben şimdi tamam bunu yazdım. Ve buradaki R sayısı Q'dan küçük. Ya da sıfıra eşit, bilmiyorum. Güzel. Şimdi bunu karşıya at. N eşittir Q çarpı K artı R şeklinde yazabildim. Şimdi bu yazılım tek türlü mü ona bakacağım. Yani tek türlü mü? Buradaki K'nın, Q'nun, R'nin hepsinin tek türlü belirlenmesi lazım. Şimdi N ve Q sayısı belli zaten. Buradaki K ve R sayılarının değiştirelim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkıyor. Q diyelim. Buna K üssü diyelim. Şuna da R üssü diyelim. Şimdi dikkat ederseniz bu iki sayı birbirine eşit. Q çarpı K üssü artı R üssü eşittir Q çarpı K artı R. Şimdi R'leri bir tarafa, Q'ları bir tarafa toplayalım. R üssü buraya gelsin. R üssü R eksi R üssü. Bunu buraya attım. Q parantezinde K üssü eksi K. Şimdi bunlar birbirine eşit. Şimdi bu Q bir doğal sayının katı mı? Katı. Değil mi? Q'dan büyük bir sayı olmasını bekliyorum. Buradaki K eksi K üssü sayısının sıfırdan farklı olduğunu varsayarak böyle bir şey diyorum. Yani şu sayı normal şartlar altında Q'dan büyük eşit olmalı. Q'nun bir katını alıyorum çünkü. E şimdi bunu R eksi R üssüne eşit olduğunu söylemişim. Ama o zaman sadece şu ikisini ele alırsam Q büyük eşit R eksi R üssü olmaz mı? R üssüyü karşıya at. Q artı R üssü büyük eşittir R. E bu da Q'dan daha büyük bir sayı. Q büyüktür R. Aa ne alaka be? Ne alaka be? Çelişki değil mi? Çelişki bu. Böyle bir şey olamaz. O yüzden, o yüzden baştan şu seçeneğin olmaması lazım. Yani Q'nun bir katı Q'dan büyük eşit olacak ama hani bunun sağlanması için bir kere şuranın sıfırdan farklı olması lazım. E demek ki orası sıfıra eşitmiş ki böyle bir saçmalık yok. K üssü eksi K eşittir sıfır. Aynı şekilde burası sıfırsa zaten burası da sıfır. R eksi R üssü eşittir sıfır. Buradan K'yı karşıya at. K üssü eşittir K geliyor. R eşittir R üssü geliyor. Yani ben iki farklı kalan alsam bile bu kalanlar aslında eşit. Bölümler de eşit. E, demek ki doğal sayılarda şu yazılım tek türlüymüş. E, bugün pazartesi. E, üç yüz altmış beş gün geçtikten sonra bugün hangi gün olacak? yedi gün sonra tekrar pazartesi olacak. Şimdi her yedi günde bir tekrar pazartesiye geri dönüyorsak e, ben yediye bölerim. Yani yedi ve yedinin katlarında pazartesiye geliyor değil mi? Yani, yani ben aslında e, aradan üç yüz altmış beş gün geçecek ya. üç yüz altmış beşi yediye böleyim.
İşte burada bir sayı elde edeyim. Bir de kalan elde edeceğim. Şimdi bu yedi çarpı K ne olacak? Dönüyor dönüyor dönüyor, ne oldu? yedi çarpı K gün geçtikten sonra tekrar pazartesi olacak. Bunu biliyorum. O yüzden şuna bakacağım. Bunu tekrardan bu kalan mesela üç falan çıktı diyelim. Kalan üç ise pazartesi mi? Salı, çarşamba, perşembe diyeceğim. Mesela üç gün ekleyeceğim ona. Bu şekilde büyük günleri de saymayı deneyeceğim. Ee, şimdi üç yüz altmış beşi yediye bölme mevzusu var. üç yüz altmış beşi yediye bölünce kaç geliyor? otuz altıda yedi kaç kere var? beş kere. iki. iki kere yedi. on dört. Ee, kalanı bir bulduk. Yani bu üç yüz altmış beşi yediye böldük ya. Buradaki K sayısını elli iki bulduk. Yani evet, bir yılda neden elli iki hafta vardırın cevabı bir yandan da. Kalanı da bir buldum. üç yüz altmış beşin içinde elli iki tane yedi var. Her bir yedi de tekrar pazartesi olacak. elli ikinci pazartesi geldikten sonra bir de bir ekliyorum. Yani salı günü oluyor. Demek ki üç yüz altmış beş gün sonra bugün salı günü olacak. Evet. Yani bölme algoritmasının gücü burada işte. Bu kalanlı bölme algoritmasının gücü burada. üç yüz altmış beş gün sonra bugün hangi gün olacak? Yani tek tek sayarak bulmadım ki. yediye böldüm sayıyı. Kalana baktım. Bu kalan bana cevabı verdi, öyle değil mi? O yüzden e, bu kalan mevzusunu çok iyi anlayın. Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Benim beynim duruk. Evet, video değerlendirme yapmayı unutmayın. Değerlendirme yaparken acımasız olmayın da, tamam mı? Geçen bir hafta, bütün bir hafta boyunca hastaydım ve ilk defa video çekmeyi deniyorum. Hiç motive değilim. Ve o yüzden böyle e, sürçülisan ettiysem affola. E, görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bay bay.